Selamun aleyküm canlarım. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Rabbim hepimizin evine sağlık, huzur, bereket nasip etsin inşallah. Canlarım, son videoda ne demiştim? Gül reçeli yapacağım demiştim ve ben çoktan işime başladım bile. Şimdi ben bunu normalde geçen videoda da söylediydim zaten. Bunu bu şekilde aynı bildiğin çilek reçeli gibi, işte incir reçeli gibi böyle bekletiyordum şeyde, şekerli suyun içinde sadece bekletiyordum ama. Ondan sonra tencereye veriyordum. Hokur hokur kaynatıyordum. Ama tabii bu öyle yapılmıyormuş. Bir de benim reçel, gül reçelim böyle gacır gucur ediyordu insanın ağzında. <coughs> Her ne kadar ben tabii bunu kabul etmesem de gacır diyordu, gacır gucur ediyordu. İzlediğim bir tane kanalda da bunu kadın böyle beyaz yerlerini ayırdı. Sadece şu şekilde pembe yerlerini bıraktı. Şimdi ben de inşallah umuyorum ki o kadın gibi ortaya güzel bir reçel çıkartacağım. Ne yapacaksın? Aşamaların neler? Bunları böyle beyazlarını, şuralarını kesiyorum bak. Gördüğün gibi şuraya leğene dolduruyorum bunları. Ne yapacaksın diye sor. Ondan sonra tabii ki bu yıkanmadan olur mu? Olmaz. Yıkayacağım. Şöyle üstüne suyu vereceğim. Ondan sonra leğenden şöyle alıp süzgece koyuvereceğim. Tabii biraz böyle döndürdükten sonra, hani kumu falan aşağı indikten sonra. Ondan sonra da bunu e, şey dedi kadın, yanlış hatırlamıyorsam ya, böyle neydi adı? Gül mayası mıydı? Gül reçeli mayası mıydı? Tam orasını hatırlamıyorum ama bir mayalandırma işlemi yapıyorlar yani. O yüzden ben de hemen kalktım. Çünkü bunu benim bir gece falan bekletmem lazım dolapta. Hatta bir tane videoda iki gece bekletiyordu. Ben şimdi fazla uzatmayacağım diye bir gece bekleteceğim bunu. Sen devamını tabii birazdan izleyeceksin ama ben bunu bir gün öncesi çekmiş olacağım. Çünkü dedim ya, mayalandırma yapacağız. Ön, bak duyuyor musunuz? Bak gurç gurç ediyor. Önce bunları şöyle yapraklarımı, mis kokulu yapraklarımı böyle şeyle e, bıçakla beyaz kısımlarını temizleyeyim ben. Ama çok gıcır diye hakikaten ya. Düşünsene bak, bu benim ağzımda da böyle gıcır gıcır ediyordu. Ama çok sevdiğim için gene ben yiyordum o şekilde. Ay nasıl yiyordun deme. Yiyordum işte. Ben şimdi bunları böyle tek tek dediğim gibi arındırayım. Ondan sonra yıkayayım. Ondan sonra da ne yapacağım? Bana lazım olan ne? Şekerle, normal toz şekerle şey, e, limon tuzu. Ama havanım yok, dövemedim. Dövmek gerekiyormuş normalde onu. İnşallah ondan bir sıkıntı çıkmaz. Ben bütünce bunu ondan mıncıklayacağım. Yani mayalandırmaya bırakacağım. Bakalım inşallah olur. Yani bir tek o havanda dövmeyle bu olmayacaksa zaten olmasın. Bakalım ben şimdi şunları dediğim gibi böyle bir arındırayım. Kirinden, isinden, pisinden, beyazından. Ondan sonra tekrar devam edelim. Güllerimi yıkadım, suyla buluşturdum. Mis gibi de oldular, tertemiz. Şimdi bunu şu cam kabıma alacağım böyle. Hepsini.
Tamam, yeter. Şöyle bir tane yaramazlık yapmış. Gelmiş oradan kopmuş. Bunları koymayayım içine, değil mi? Karartılı olmasın. Ha, şimdi ne yapacaksın Yıldız? Kadın ne yaptı, sen ne yapacaksın? Bak bu limon tuzunu havanda dövdü kadın. Ama dedim ya benim havanım yok. O yüzden böylece koyuvereceğim içine. Artık yapacak bir şey yok. Öyle olacak yani. Bak burada bir tane yeşil yaprak kaçmış. Şimdi bir çay bardağı da şey dedi, toz şeker dedi ama kenara da şeker gelmiş. Ben şöyle bunu e, bardağım biraz büyük olduğu için hepsini koymayacağım. Çünkü normal çay bardağından biraz daha fazla çay alayım bu içine. Şu kadarı yeter herhalde. Şimdi bunu artık şöyle mayalandırmak için böyle mıncıklayacağız şekerle beraber. Limon tuzu da var tabii. Zaten bu mıncıklarken limon tuzu herhalde erir bunun içinde. Çok güzel koktu. Hmm. Bildiğin hamur yoğurur gibi. Böyle şeyle, e, şekerle, limon tuzuyla böyle böyle ovacağız bunu. Duyuyor musun? Hala nasıl gıç gıç ediyor. Topak mı kalmış şurada kız? Toz şekerin topağı kalmış. Ayrıl. Hı, ayrıldı. Vışıt vışıt ediyor, duyuyor musun? Şimdi böyle ovacağım biraz daha. Şöyle iyicene ovayım. Ama şey bu bak. E, farklı şey değil, e, yaprak değil. Bildiğin reçellik gül. Hmm. İyice ovalım bunu bu şekilde. Biraz daha ovayım ben, geleceğim yine. Canlarım, ben güllerimi ovdum, iyicene söndü. Artık bunun ne işi kaldı? Bu artık dolapta bekleyecek. Gördüğün gibi bayağı bir söndü. Rengi de hafif böyle suyuna çıkmaya başladı. Bunu artık ben dolapta bir gün bekleteceğim. Ondan sonra yapım aşamasına geçeceğiz inşallah. Artık bunun ne zamanı geldi? Dediğim gibi dolapta bekleme zamanı. Canlarım, mayam oldu gibi bir şey. Dolapta bir gece beklettim gördüğün gibi. Bu artık suyunu da saldı. Bak şöyle çok da hafif bir rengini verdi şeyine, e, suyuna. Biraz böyle ovarken sulandı. Böyle suyunu verdi rengini. Bunun tabii renginin daha da böyle pembe olacağını düşünüyorum. Şerbette buluşturduktan sonra inşallah. Şerbetim de burada. Bak bunu da ne koydum? Hemen şöyle sana ölçü bardağımı da göstereyim. Bak bununla e, üç su bardağı şeker, dört su bardağı su koydum. Bunun içine çay kaşığından biraz daha da böyle az diyebilirim. Ay buhar yapmasın. Az diyebilirim sana şey koydum. E, limon tuzu koydum. Bunu şimdi böyle harladım iyice, altını kaynadı. Kaynadıktan sonra da böyle e, yarım saat bunu bu şekilde kaynatacağım. Böyle hafif şöyle bak kaşıkla göstereyim sana. Daha böyle cıvık. Bak gördüğün gibi. Bunun böyle hafif baklava e, şerbeti gibi koyulaşması lazım. Onun içinde yarım saat bunu bu şekilde kaynatacağım.
Kaynadıktan sonra da reçellerimle, yani ne reçeli kız, reçel daha olmadı. Bununla e, yapraklarımla inşallah buluşturacağım. Bakalım ondan sonra inşallah renginin daha da böyle pembeleşeceğini düşünüyorum. Çünkü e, izlediğim videolarda öyle görünüyordu ki inşallah öyle olacak. Bakalım rezil olmam inşallah, çaktırma. Ben şimdi bunun kaynamasını bekleyeyim. Şurada tabii yemeklerimi de gördün. Kaynamasını bekleyeyim. Yarım saat bu koyulaşsın. Ondan sonra yapraklarımızı içine atalım. Bakalım nasıl bir şey olacak. Şerbetimi yarım saat kaynattım. Bak şöyle hafif baklava şeysi gibi oldu, şerbeti gibi oldu. Şimdi ben e, tripodu ayarlayamadım. Bunun içine yapraklarımı vereceğim. Ondan sonra geleceğim. Yapraklarımı şerbetimle buluşturayım, hemen geliyorum. Yapraklarımla şerbetimi de buluşturdum. Gördüğün gibi. Bak rengi şöyle görebilirsen şu taraftan gayet güzel oldu. Biraz daha rengini salacak bu şimdi. Kaynamaya bırakıyorum tekrar on beş dakika böyle harlı ateşte kaynatacağım ben bunu, yüksek ateşte. Bayağı bir böyle fokur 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 on beş dakika kaynatacağım. Ondan sonraki halini sana tekrar göstereceğim. Ama tabii şimdi bunun artık böyle keyifli keyifli göbek ata ata kaynaması lazım. Hele bir kaynasın, ondan sonraki son haline bakalım. Yaklaşık bir sekiz dakikadan beri kaynıyor. Bak rengi ne kadar güzel oldu. Bak döndü iyice, pembeleşti, daha da böyle bir kızardı. Bir yedi dakikası kaldı. yedi dakikadan sonra bunu ben kıvamına bakacağım. Eğer olmadıysa böyle bir akışkan kıvam olması lazım. Böyle koyu bir kıvam olması lazım. Azıcık bir şey kaseye alacağım, bakacağım. Ondan sonra eğer yine az bir şey isterse yine kaynatacağım tekrar. Ama bak kıvamı gerçekten güzel oldu. Fokur fokur, görüyor musun? Mis gibi oldu. Rengi de harika döndü. En son halini vallahi ben de sizle beraber çok merak ediyorum. Çok heyecanlıyım. Reçelimin altını kapattım. Bakar mısın rengine? Şu güzelliğe bakar mısın? Ay çok güzel oldu. Bak şöyle kenarından gördün. Ben şimdi bundan böyle biraz e, bir kaşık falan şeye koyacağım. Kaseye koyacağım. Bakalım kıvamı nasıl olmuş. Kıvamı da tuttuysa, gerçi tuttu gibi görünüyor. Bunu biraz böyle ılıdıktan sonra artık kavanozlara alacağım. Bakalım kıvamı nasıl olmuş. Dur. Reçelimin altını kapattım ama rengine bakar mısın? Ne kadar güzel olmuş değil mi? Daha yeni kapattım. Yeni söndü. Yani bak şöyle, gerçi bu tahta kaşığı anlamazsın da ama şuradan doğru bak anlıyorsundur renginin güzelliğini. Mükemmel verdi rengini. Tadını da şöyle kenardan baktım biraz. Çok böyle böyle güzel olmuş. Ne çok böyle çok şekerli ne de çok böyle e, şekersiz olmuş. Tam kıvamında olmuş. Şimdi ben bundan az bir şey kaseye alayım, bir bakalım kıvamı nasıl olmuş. Daha bak ilk sıcak hali bu şekilde. Şöyle göstereyim ama rengi nasıl olmuş. Bak ilk sıcak hali böyle biraz daha akışkan. Biraz böyle soğutayım. Soğusun, kendine gelsin canım benim, biraz dinlensin. Ondan sonra bakalım tekrar kıvamına. Biraz daha soğuttum. Bak bakayım kıvamına. Bak. Şöyle hatta kaseden doğru şöyle akıtmaya çalışalım. Şunu şöyle kenara alayım. Bak.
Biraz daha soğuyacak. Biraz daha soğuduktan sonra emin ol tam kıvamını alacak. Bak şöyle. Hatta şuradan biraz. Keşke biraz daha şerbetinden alsaydım ya. Bak. Göstereceğim dedi, canımı çıkardım. Güzel olmuş değil mi? Bence gayet güzel oldu. Bak. Rengi mengi. Şöyle göstereyim sana. Bence harika oldu. Artık bunları biraz daha böyle ıldıktan sonra şeyleri alacağım. Kavanozları alacağım. Onları şöyle küçük kavanozlara ayarladım. Bak bunlara koyacağım. Ama ben hakikaten kıvamını beğendim. Yani şöyle bir daha göstereceğim sana. Dur ya. Bak. Gördün mü? Ha, şimdi daha net belli oluyor bak. Hmm, mükemmel oldu. Kızlarım birazcık ılıdılar. Ondan sonra şöyle ağızlarını da kapattım. Bak göstereyim ikisini de. Bu kadar çıktı bak. O kadar şeyden, e, yapraktan bu kadar reçel çıktı. Umarım beğenmişsindir. Umarım denersindir. Ama gerçekten bak rengi harika oldu değil mi? Tadı da çok güzel, emin ol. Ama dediğim gibi bunun püf noktaları varmış. Yani o beyaz yerlerini almak gerekiyormuş. Mayalandırmak gerekiyormuş. Ondan sonra da on beş dakika harlı ateşte kaynatmak gerekiyormuş. Şerbetini de daha önce hazırlamak gerekiyormuş. Yani bunlar bunun püf noktasıymış. E sen bunu reçel gibi yapmaya kalkarsan tabii ki ne böyle tadı olur ne de böyle rengi olur değil mi? Bilmemek de e, ne, ne diyorlar kız? E, öğrenmemek, bilmemek değil, öğrenmemek ayıp. Ha şimdi oldu. Ama güzel oldu. Elime koluma sağlık. İnşallah evdekiler de <laughs> beğenirler. Vallahi afiyetle ağız tadıyla yeriz bakalım. Ay beğendin mi? Doğru söyle. Ay güzel oldu değil mi? Yani inan ki var ya, hani bu kadar güzel olacağını tahmin etmiyordum. Hani böyle tarife uygun yaparsam benimki de güzel olur dediydim ama yani hakikaten de her şeyin bir püf noktası varmış değil mi? Yani o beyaz yerlerini almak, işte şerbetini hazırlamak, işte ne diyeyim sana, e, mayalandırmak falan. Kız ben gül mayasını ilk defa duydum ya. Vallahi bu YouTube'u bir şey yapmadan önce hiç keşfetme, keşfetmeden önce bilmiyordum yani gül reçeli nasıl yapılıyor. Rahmetli annem çok güzel yapardı. Ona hiç sormamışım hani sen nasıl yapıyorsun diye. Ama bence güzel oldu. İnşallah sen de beğenmişsindir. Yorumlara yazıp oldu mu? Bu arada on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramımız da kutlu olsun inşallah. İnşallah bu şekilde yani böyle özgürce yaşamaya devam ederiz. Rabbim inşallah bunu nasip eder. Bugün bizim yürüyüşümüz vardı. Fener alayımız vardı ama gidemedik. Çünkü çok yağmur yağdı. Burada şimdi açtı ama yani o çamurun içine çocukları demek ki yürütmek istemediler. E, o trampetler falan biraz zor olurdu yağmurun altında. O yüzden hocamız yazmış gruba, demiş hani bugünkü yürüyüşümüz iptal oldu. İsteyenler bayrama hani kapalı spor salonunda kutlamalar yaptılar. Oraya inebilir diye. Tabii ki biz orayı denemedik. Keşke inebilseydik ama dediğim gibi çok yağmur yağıyor. Yani şey olmayınca da, araba olmayınca da hakikaten sıkıntı yani. Uşak aşağı gidince zaten sıçana dönüyor ya. İnan orada zaten oturduğundan da bir şey anlamazdı, izlediğinden de bir şey anlamazdı. Neyse canım, bugünkü videom böyle biraz tarif videosu oldu. Sonuna doğru yine böyle beni bir gol istedim şöyle eşarbımla. Şeyde de bu eşarp biliyor musun? Aynısı Şaziye anne var ya Instagram'da. Onda da bu böyle eşarp. Ay bayılıyorum ona. Tam bizim buraların insanı. Yani böyle konuşma şive aynı, bir de yani o ironileri mükemmel. Yani o kadar güzel videolar yapıyor. Aynı eşarp da güzel. Hatta ona yoruma da yazdım dedim. Aynı benim eşarbımdan takıyorsun sen de dedim. Bizim oraların bir şuraya eşarbı baksana.
Neyse canım benim, kendine dikkat et. Bugünlük böyle bir tarif videosu oldu. Umarım hoşuna gitmiştir. Umarım sen açık böyle bir yararlı olmuşumdur. Çünkü böyle baktım uzun zamandır boş boş video çekiyoruz. Geziyoruz mesela bir şey tarif vermedim. Dedim bir tarif patlatayım ben. İnşallah beğenmişsindir. Hadi kendine dikkat et canım. Benden bugünlük bu kadar. Benden yana hakkın varsa helal olsun. Sen de hakkını helal etmeden ne olursun videodan çıkma, tamam mı canım? Hadi görüşürüz. Hayırlı akşamlar olsun. İnşallah yarın akşam yine yirmi on beşte burada olmaya çalışacağım. Bay bay.